Merhaba, 7'den 77'ye herkes için meditasyona hoş geldin. Ben Armağan Karabulut Aloe. Bu meditasyonu motivasyonun ve özgüvenin düşük olduğunu hissettiğinde, yarışma öncesinde ısınma süresince uygulayabilirsin. Bu kaydı ısınma koşusu yaparken dinleyebilirsin. Alışkanlık haline getirdiğinde ise seni en çok motive eden hareketli, dinamik bir müzik eşliğinde yapar hale geleceksin. Hazırsan başlıyoruz. Hafif tempoda nefes alıp vererek sakince koşuyorsun. Adımların ve nefes alışverişine konsantre ol. Ağız ve burundan rahat nefes alıp vererek nefesin ve adımların arasında bir koordinasyon sağla. Koşmaya devam et. Koşarken kollarını ve bacaklarını ısıtan farklı hareketleri serbestçe yapabilirsin. Çöküp kalkabilirsin. Bedeninin giderek ısındığını hisset. Isındıkça içinde patlamaya hazır bir volkanın enerjisi yükseliyor. Ama sen sakinsin. Acele etme. Zamanı geldiğinde istediğin gibi patlayacak bu enerjin. Koşmaya devam et. Bedenin iyice ısınsın ve hafif terlesin. Bunu hisset. Şimdi ısınırken her bir kelimenin anlamını hissederek ve inanarak içinden kendine tekrarla. Ben hazırım. Kendime güveniyorum. Hedefim belli ve net.
Motivasyonum yüksek. Konsantrasyonum en üst seviyede. Kendimin en iyisi olmaya hazırım. Güçlüyüm, enerji doluyum ve dayanıklıyım. Başarı benimle. Bu benim günüm. Bugün burada kendime en iyi performansımı göstereceğim. Şimdi yavaşla ve dur. Hafif bedenini esnetirken derin nefes al, ver. Yarışma yapacağın alana az önceki duygu yoğunluklarınla inanarak bak. Artık bedenin ve zihnin istediğin her hareketi rahatça yapabilecek durumda. Isındın, sakinsin, enerji dolusun, hazırsın. Başarı seninle.